Metal Slug X. Gördüğünüz gibi Gezer-Bit'in bu haftaki konuğu kendileri oluyor arkadaşlar. SNK'nin bu güzide oyunu Run and Gun türü içinde de oldukça saygı görmektedir. Sizlere X ile devam edip daha sonra 3. oyuna geçeceğim. Neden derseniz X daha çok hayranlar tarafından seviliyor. 3 ise benim tarafımdan daha çok seviliyor. Nedenini 3'e geçtiğimizde anlatacağım. İlk bölüme hemen başlayalım. Tüm bölümleri tabii ki oynayamayacağım. Hızla ilerleyip esirlerimizi kurtaralım. Heavy Machine Gun'ımızı da alalım. Oynarken ufak ufak bilgiler de vereyim desem de hemen ölüyoruz tabii ki. Arkadaşlar Metal Slug oyunları daha önce aslında Irem tarafından yapılan Gun Force'tan oldukça etkilenmiş bir oyun. Hatta oyuncular arasında ikinci oyun Metal Slug Zero olarak da geçmekte. Eğer o oyunu merak ediyorsanız mutlaka YouTube'dan videolarına bakmanızı öneririm. Metal Slug'ı anlatmak biraz zor. Çünkü çok basit bir yapısı var. Sağdan sola doğru ilerleyip silahlarınızı, bombalarınızı kullandığınız, yakın mesafede bıçakla düşmanları öldürdüğünüz oldukça eğlenceli askeri bir yapısı olan General Mordin'a karşı amansız bir mücadele verdiğiniz süper bir run and gun oyunu. Türünün en iyi örneği, hatta türü en iyi anlatan oyun diyebiliriz. 7. oyuna kadar geldi kendisi. PlayStation, PSP, DS, PSN ve Xbox Live Arcade'de de pek çok paketi gelmişti. Mutlaka oynamışsınızdır eminim. Oyunda ölmeden ilerlemek zor. Açıkçası ben Metal Slug oyunlarına çok başarılı değilim. Allah'tan sonsuz jeton imkanı var da şu anda rahat rahat kasmadan oynayabiliyorum. Metal Slug'ın aslında önemli olan kısmı sadece oyun bitirmek değil, en çok puanı toplamak, en çok gizli taşları da bulmak ve tüm rehineleri kurtarmak gibi garip amaçları olan bir oyun. Mesela şurada gizli bir mektup varmış. Hemen bulduk. Oyunun çoğu yerinde bu tip pek çok şey bulunuyor. Bunları deney yanıl yöntemiyle bulabilirsiniz ya da bulmuş kişilerin videolarını izleyerek bulabiliyorsunuz. Ben şu anda çok hatırlamıyorum tabii. Bayağı oldu X oynayalı.
Tabi biraz Amerikan milliyetçiliği kokmuyor değil oyun. Ama tabii çok da basit bir milliyetçilik söz konusu değil. Hani tanıdık simalar ama oyunun konsepti bakımından insan bir şey söyleyemiyor. Böyle mini boss şeklinde gelen düşmanların da hastasıyımdır bu oyunda. Bol bol ölelim. Jetonumuz bol. Şimdi açılacak, onun altına gireceğim. Yukarı doğru vuruyorduk. Evet. Saldır saldır. Rehineleri kurtaralım. Öldüğünüz zaman tabii tüm rehineleriniz sıfırlanıyor. Tek jetonla, yani tek hakla oyunu bitirmek istiyorsanız deli gibi ezberlemeniz gerekiyor oyunu. Ezberlemek kolay aslında. Çünkü düşmanlar hep aynı yerden gelip hep aynı tepkileri veriyorlar. Bütün ara ve ana bosslar hep aynı şekilde tepkiler verip ezberlemeye müsait bir ortam sağlıyor. Tabii benim ezberim hiç iyi olmadığı için 2 dakikalık şu bölümde de bile füzelerin nereden geldiğini anlayamadım. Evet. Böylelikle No Prisoner şeklinde ilk bölümü tamamlamış olduk. Ben şimdi Metal Slug 3'e geçiyorum. Metal Slug 6 yazdığına aldanmayın. Bu Metal Slug 3'ün bir gelişmiş modeli ya da garip bir modeli desek daha doğru. Daha kolay modeli. Metal Slug 3 benim, bu arada belirtmekte fayda var ki Metal Slug X de birinci oyun değil, ikinci oyunun yeniden yapımı, bazı özelliklerin getirildiği bir oyun. Bu oyunda genelde emülatör dünyasının tercih edilen şeyi, çünkü kolay. Puan yapması da kolay. Artı ilk normaldeki üçüncü oyundaki ilk bölüm yerine daha önceden bir iki bölüm daha var. Ben size o iki bölümden sahneler göstereceğim. Hatta iki bölümü komple oynayayım ben. Bombaları atlayıp bol bol öldüğümü fark etmişsinizdir. Eskiden beri huyumdur. Biri bomba attığı zaman sanki onu kafamla yakalama hissi doğuyormuş gibi atlıyorum, ölüyorum. Bilmiyorum bunun bir çaresi var mıdır doktor bey? Şu yıldırım atan bulutun ayrı hastasıyım. Keşke gerçek oyunda da şöyle bir özellik olsa.
Bu oyunun animasyonları, karakter modellerindeki detaylar bana çok sevimli ve çok güzel geliyor. Düşmanları ayrı bir güzel geliyor. Ve bana çok yakın olan başka bir şey var ki onu da o gerçekleştiği zaman söyleyeyim. Eğer Metal Slug 3'ü oynamadıysanız kesinlikle 3'ten başlayın, sonra başa dönün, sonra tekrar devam edin diyebilirim. Bu oyunun ilk özelliği, en büyük özelliği çıkan patikalardan kendi yolunuzu seçmeniz. Şu an ben aşağıdan gitseydim başka yollardan, başka şekillerde boss'a gidecektim. Ama yukarıdan gidip başka bir şekilde gitmem gereken boss'a gideceğim. Boss'lar değişmiyor ama gittiğiniz yol değişiyor. Bu neye tekabül ediyor derseniz, bazı yollarda daha fazla düşman var, daha fazla rehine var. Yani daha fazla. Evet. Gördüğünüz gibi oyunun sürprizi de buydu. Şişmanlayabiliyorsunuz bu oyunda. Hastasıyım şişmanlamanın. Şaka şaka tabii, şu anda diyetteyim. O yüzden oyun sevmiyoruz şişman olmayı şu anda bu oyunda. Devam edelim. Bu bölümü geçtikten sonra başka bir sürprizi daha var oyunun. Böyle heyecan yaratayım, söylemeyeyim. Yine karşılaştığımızda göstereyim. Açıkçası kolaya kaçtım tabii ki. Diğer taraftan gitsem oyun biraz daha zordu. Yerin altından gidip dar alanda kısa paslaşıyorduk. Yukarıdan gidince de böyle sineklerle karşılaşıyoruz. Larvalar daha kolay ama aşağısı sıkışık diye ben üstten gitmeyi tercih ettim. Keşke Metal Slug'ın bütün oyunlarında bu olsa. Metal Slug 6'da çift silah kullanma özelliği var. Bence bu oyuna da çok iyi gidermiş çift silah kullanma özelliği. İzinlerinde kolu kaldıralım. Oh, afiyet olsun. Sağa mı gideceksin, sola mı gideceksin? Sola gidelim bakalım solda ne var? Bir şey derdim de şimdi. Biz en iyisi sağa doğru gidelim böyle.
Delikten aşağı inelim. Evet. Kasa. Hazine sandığı. Alalım alalım. Bu oyunda bir de şöyle bir tasarlanırken şöyle tasarlanmış. Eğer aç gözlü biriyseniz oyunda bol bol öleceksiniz. Çünkü o kadar güzel yerlere öyle şeyler koymuşlar ki onu hemen alırsanız ölüyorsunuz. İlk önce bütün arenayı temizlemeli. Ondan sonra paranıza bakmalısınız. Ama bu taktik de hep tutmuyor. Bazı bölümlerde elinizi çabuk tutup hemen şey almanız gerekiyor. Çünkü ekran sağa doğru açıldıysa geri sola doğru gidemediğiniz bölümler kalıyor. Allah'ım şu şirinliğe bak ya. Şişman şişman nasıl götüm götüm ilerliyor. Şimdi boss'a doğru kısa bir yolculuk yapacağız. Bu oyunda tek sevmediğim düşman modeli mumya. Bana biraz kolaya kaçmak gibi geliyor. Hem çok kolay ölüyorlar. Hem de yani pek bir anlamı yok. Onun yerine çok daha ilginç bir şeyler bulabilirlermiş ama neyse. Şurada hemen şey var. Şunları alalım. Flame. Çatal mı soktu ya? Aha, şimdi dikkat ettim. Yandayken normalde bıçak kullanırdı. Şişmanken de çatal kullanıyormuş. Hatosonum benim ya. Tabii bu oyun en keyifli hali iki kişi oynandığında çıkıyor. Ben ikinci kişiyi bulamadığım için böyle tek yalnız başıma oynamak mecburiyetindeyim. 4 tane de esiri kaçırdık erken çıkacağız diye. Sağlık olsun. Üçüncü oyunda gördüğünüz gibi böyle bölümleri geçmek için ilginç mini oyunlar da çıkıyor. Sadece bossları geçmek değil. Düşmanları vur, içinden çıkan pilleri hemen şuraya at. Dolunca geçit açılacak gibi. Pilleri almanız için düşmanı öldürüp hemen gidip toplamanız lazım böyle. Yoksa hemen kısa sürede yok oluyor. Şu polenler de ne sinir bozucu bir şeymiş ya. Gel pisi pisi, gel pisi pisi. Oh ye. Gelsiniz oğlum ya. Allah Allah, kaçıyorlar. Pil çıkmıyor bazısından.
Açılma. Heh. Bunu açalım ve gidelim. Nereye gidiyoruz derseniz, evet, boss'umuza geldik. Metal Slug ve evet, ilginç bir boss değil mi? Metal Slug böyle fantastik saçmalıkları da tabii kayıyor. Yaratıcılık bir yerde <laughs> ölmüş. Tabii oyun kolay olmasa bu boss'u geçmek bayağı zor. Hatta gördüğünüz gibi kolay olsa da ben ölmeyi başarabiliyorum. Ve boss'umuzu yendik. Şimdi gelelim kuru fasulyenin faydalarına. Ben size ikinci bölümden bir kesit göstereyim. Hepsini değil. Evet, yine şişman başladık gördüğünüz gibi ikinci bölüme. Bu bölümün en güzel tarafını az sonra size göstereceğim. Sanırım normal halinde yoktu o. Bu versiyonun özel. Her bombada ölüyorum yani. Atılan her bombaya bir kafa atmak zorundaymışım gibi. Evet. Isır oğlum. Evet. Isırıldım ve zombi olarak geri döndüm. Ha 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 ha. Süper ya. Ayak animasyonuna bakar mısınız arkadaşlar? İşin güzel tarafı bomba attığınızda ekranı böyle ikiye yaran bir kusma hareketiyle. Zombi olarak oynamak da bir zevkli ama çok yavaş olduğu için de bütün ölümlere meydan okuyorsunuz. Sağlık paketini alırsak da düzeliyoruz. Aynen böyle. Bir daha mı ısırılsam ne yapsam? Gelmeyin.
Evet, geldik boss'umuza. Bu boss'lar da çok komik. Hindi abiler böyle. Yılbaşı için hazırlanıp asılmış gibi. Garip mahlukatlar. Ölmesi tabii çok kolay.
Okay.
Öldürülmesi, ölmesi derken yendik mi yenmedik. Evet. Şunu da vurduk mu? Evet arkadaşlar. Böylelikle Gezer-Bit'in de sonuna gelmiş olduk. Bu haftaki konuğumuz Metal Slug'tı. Bir sonraki hafta neler olacak göreceğiz. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Mission complete.